Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde enerji konumuzda Hess yasasıyla devam ediyoruz. Evet, önce Hess demek ne demek onu öğrenelim. Hess için arkadaşlar tepkime ısıların toplanabilirliği, yani birden fazla tepkime verildiği zaman Hess yasasını uygulayacağız burada. Eğer bir tepkime birkaç ara basamaktan oluşuyorsa net tepkimenin entalpisi ara basamakların entalpileri toplamına eşittir. Yani birden fazla tepkime verilecek. Bize istediği bir tepkime sorulacak. O istediği tepkimeyi ara basamaklardan elde ederek onların toplamı bizim istediğimiz tepkimenin entalpisine eşit olmuş olacak. Peki bu tepkimelerden istediği denklemi, istediği tepkimeyi nasıl elde edeceğiz? Hess yasasının kurallarına göre elde edeceğiz. Denklem uygun bir katsayılarla çarpılırsa entalpi de aynı katsayıyla çarpılacak. Veya uygun bir katsayıya bölünürse denklem entalpiyi de bölmüş olacağız. Ve denklem ters çevrilirse entalpi de işaret değiştirir diyebileceğiz. Sonra bu işlemleri uyguladıktan sonra istediği net tepkimenin entalpisi üstteki tepkimelerin entalpileri toplanırsa bulunmuş oluyor. Buna da Hess yasası diyeceğiz. Peki ne demek istedik? Bir sorumuza bakalım. Birinci sorumuza baktığınız zaman iki tane tepkime vermiş arkadaşlar. Bu iki tepkimeden de istediği tepkime elmas, karbon elmasın karbon grafite dönüşmesi. Peki bizim elmas hangi tepkimeden geliyor ona bir bakalım. Elmasın geldiği tepkime ikinci tepkime. Peki bana giren de lazım. Burada da girendi. O zaman ikinci tepkimeyi aynen bırakıyorum. Peki ikinci tepkime aynı kaldı. Entalpisi de aynı kaldı. Eksi doksan dört buçuk. Peki geldim. Grafit lazım bana, karbon grafit. O da birinci tepkimede geliyor. Peki birinci tepkimede grafit nerede arkadaşlar? Girende. Peki bana nerede lazım istediği tepkimede? Üründe lazım. O zaman benim ne yapmam lazım bunu? Ters çevirme yapmam lazım. O zaman birinci tepkimeyi ters çevirirsek karbondioksitle başlayacağız yazmaya. Karbon grafit artı O iki gazı. Peki ters çevirirsek entalpi ne yapacaktı? İşaret değiştirecekti. O zaman artı doksan dört virgül sıfır beş olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar görün diye yazıyorum. Normalde bunu e, yazmamıza da gerek yok. Çünkü net tepkimeyi topladığınız zaman alt alta e, biri üründe biri girendeyse bunlar birbirini götürecek. Mesela karbondioksitler ne yapıyor? Birbirini götürüyor veya oksijen gazları birbirini ne yapmış oluyor? Götürmüş oluyor. Geriye ne kaldı? İstediği tepkime. Burada elmas olan karbonumuzla ürünlerde de grafit olan karbon elde etmiş olundu. Peki bunlar birbirini götürürken entalpiyi ne yapacağız? Alt alta toplayacağız dedik arkadaşlar. O zaman burada delta H net tepkime bunların toplamından elde edildiğine göre eksi sıfır nokta kırk beş elde edilir. Kilokalori bölü moldür entalpisi. Geldik ikinci sorumuza. Bu sefer üç tane tepkime vermişiz. Yukarıdaki tepkimelerden bu tepkimeyi elde etmemizi istemiş. Peki nasıl elde edeceğiz arkadaşlar? Bize ne lazımsa onlara bakacağız yukarıda. Mesela C üç H dört hangi tepkimeden geliyor? İkinci tepkimeden. O zaman ikinci tepkime bana girende lazım. Burada da girende. İkinci tepkime aynı kalıyor. C üç H dört artı, bunu da yazarak gösterelim. Diğerlerini artık direkt arkadaşlar entalpilerini yazıp toplayacağız. O zaman bu aynı kaldı. Entalpisi de aynı kaldı. Peki iki tane H iki lazım. O da nereden gelecek? Birinci tepkimede. Bu tepkimeyi aynı bıraktım. Bu tepkimede iki tane H lazım olacağı için bize H iki lazım olmasından dolayı o zaman birinci tepkimeyi ne yapmam lazım? iki ile çarpıp öyle yazmam lazım. iki ile çarpılmış halini yazarsak oksijenler birbirini götürür. O iki, iki tane de su elde etmiş olurum. Ve son olarak ne kaldı? üç C üç H sekiz. Peki bana nerede lazım C üç H sekiz? Üründe. Burada nerede? Girende. O zaman bu tepkimeyi de ne yapmam lazım? Ters çevirme yapmam lazım. O zaman tersinden yazarsak şimdi bu tepkimeyi. Yani üç tane C O iki artı dört tane H iki O C üç H sekiz artı beş tane de O iki. Peki alt alta şimdi bir toplayalım. Gidenler gitsin yine. Mesela kimler gidecek burada? beş tane O iki girende var. Üründe de beş tane O iki var. Şunlar toplam birbirini götürdü. Peki sularımıza bir bakalım. dört tane su ürünlerin toplamında, burada girenlerde var. Bunlar da birbirini götürdü. Yine karbondioksitler birbirini götürdü. Yukarıda ne kaldı? C üç H dört. Peki ne geliyor? iki tane H iki. Peki üründe de ne var? C üç H sekiz. Şimdi ne yaptıysam entalpilerini de aynı yapacağım. Alt alta yazıp toplayacağım. Bunun entalpisine dokunmadım. C üç H dördün entalpisine. Bu aynı geldi. Eksi dört yüz altmış sekiz olarak yanına yazdım. Peki bunu iki ile çarptım. Bunu iki ile çarpılmış olarak yazmam lazım. O zaman altı aynı bırakmıştım yine. on iki, on üç. Eksi yüz otuz altı. Peki bunu ne yaptık? Bunu tersinden yazdık. O zaman tersinden yazdığımız zaman da bu ne olacak? Artı beş yüz yirmi sekiz olmuş olacak. Şöyle yazayım. Peki delta H neydi? Bunların toplamıydı. O zaman toplamına bakmış olalım şimdi. O zaman şu ikisinin toplamı ne yapıyor burada? Şu eksi, eksi yüz otuz altı ile toplamı. Daha doğrusu şunları bir toplarsak aslında şurada artmış fark var. Şuradan da yüz otuz altıdan da çıkınca ne geliyor buradan? Eksi yetmiş altı kilokalori gelmiş olur bunun sonucu. Peki devam edelim. Bir diğer sorumuzla.
Geldik. Karbon monoksit. Bu sefer tepkime sayısı dörde çıktı. Peki bana neyi sormuş? C H üç O H'ın molar yanma entalpisi nedir diye sormuş. O zaman önce elde edeceğim tepkimeyi bir yazmam lazım. Hangi tepkimeyi sormuş bana, onu bir yazalım. C H üç O H'ın yanması. Yanmayı da kiminle yapacaktık? Oksijenle. O zaman karbondioksit artı dört tane H'ım var. Yarısı kadar da su. Peki bana ne lazım bir de? iki oksijen burada, iki de burada, dört, biri burada. Şurası da ne olacak? üç bölü iki O iki olmuş olacak. Peki şimdi ne yapmamız lazım? Bir bakalım. Bana ne lazım? C H üç O H hangisinden geliyor? Birincisinden. O zaman ben, bana giren de lazım. Birinci de nerede? Üründe. O zaman birinci tepkimeyi ne yapacağız? Ters çevireceğiz. Ters çeviriyorsam direkt delta H olarak yazıyorum. Artık tepkimeyi yazmayacağım. Alt alta topladığımız zaman gittiğini az önceki sorularda gördük. Artı otuz iki yaptım. Peki bana oksijen var ama oksijen birden fazla tepkimede geliyor. Onu o yüzden es geçiyorum. Sıradaki kim? Karbondioksit. Karbondioksit hangisinden geliyor? Üçüncü tepkimede ne yapmam lazım? Aynı bırakmam lazım. Buna dokunmayacağım. Bu eksi doksan dörtte kaldı delta H'ı. Sonra geldik. Su lazım bana. Su hangisinden geliyor? Dördüncüde. Peki bana kaç tane lazım? İki tane lazım. O zaman dördüncüyü iki ile çarpıp öyle yazacağım delta H'ını. Aynı bırakacağım. O da eksi yüz otuz altı yapıyor. Sonra ne kaldı artık? Oksijen. Şimdi arkadaşlar şurada bütün delta H'ları değiştirip yazabilseydim veya aynısını yazabilmiş olsaydım oksijene dönüş yapmak zorunda değildim. Ama oksijene şimdi dönüş yapmak zorundayım. Çünkü üç tane delta H'a dokunabildim. Kaldı dördüncüsü. O da kim? İkinci tepkimenin delta H'ı kaldı. Buna hiçbir şey yapamadık. Peki o da kime bağlı? Oksijene bağlı. Şimdi biz hangi tepkimeyi tersine çevirmiştik? Birinci tepkimeyi. Birinci tepkimede zaten oksijen yok. O zaman bana üç bölü iki oksijen lazımsa ikinci tepkimeyi ne yapmam lazım? Aynı bırakma yapmam lazım. Aynı bıraktığım zaman aynı bıraktığım zaman şurası iki buçuk yapıyor. bir, bir buçuk, üç bölü iki. Ama şunu iki ile çarpmıştım. Şu anda burada iki tane oksijen var. Şunu iki ile çarptım, aynı bıraktım. O zaman iki tepkimeyi ters çevirme yapmam lazım. ikiyi ters çevirdiğim zaman arkadaşlar şuradan iki oksijen geliyor. Çünkü şunu iki ile çarpmıştım. Şuradan da ters çevirirsem şayet e, sıfır beşi çıkar, bir buçuk oksijen gelir. Yani ikinci tepkimeyi de ne yapmış olmam lazım? Tersinden yazmış olmam gerekiyor. Delta H'ı da eşittir o zaman artı yirmi altı deriz. Peki bu tepkimelerin delta H'larının toplamına bir bakalım şimdi. O zaman toplarsak bunların hepsini şurası iki yüz otuz, şuradan da ne gelecek? elli sekiz kadar çıkartırsak eksi yüz yetmiş iki gelmiş olur. Kilokalori.
Yani oksijene bakarken mecbur şu tepkimeyi ters çevirmiş oldum. Şuradan iki oksijen geliyor, onu da çıkardık. Geldik bir diğer sorumuza bir bakalım. Buna göre aynı koşulda doksan gram su buharının yoğunlaşması, yoğunlaşma ısısı kaç kilo kaloridir? Peki yoğunlaşma demek ne demekti? Gazdan sıvıya geçiş. O zaman benim ne yapmam lazım? Tepkimeyi bir elde etmem lazım. Ne tepkimesi elde edeceğiz? Gazdan sıvıya, yani yoğuşma tepkimesi elde edeceğiz. Bu durumda birinciyi ne yapmam lazım? Ters çevirme. Önce ne elde edeceğinizi yazarsanız tepkimeler kendiliğinden ortaya çıkıyor. Evet, birinciyi ne yapacağım bu durumda? Gazdan sıvıya geçiş yapmam için ters çevireceğim. Birinciyi ters çevirirsem bunun için delta H değeri tersinde işaret değişecek elli yedi virgül sekiz kilokalori geliyor. Peki ikinci tepkime aynı kalacak, bana su lazım sıvı halde, o da üründü. O zaman buna da aynı kalmalı diyeceğim. Aynı kalıyorsa delta H'ı da aynı kalıyor. Buradan eksi altmış sekiz virgül üç kadar kaldı. Peki bu tepkimenin delta H'ı ne olacak? Bu ikisinin toplamından gelecekti bize. İkisini toplarsak eksi on buçuk yapıyor. Evet. Eksi on buçuk yapmış oluyor. Aynen öyle. Şurası on buçuk yapacak. on buçuk kilo kalori. Peki suyumuzun doksan gramını vermiş bana. doksan gram, ister burada gramdan gidin, ister suyun kütlesinden gidin, fark etmez. Gramdan mole dönüş yaparsak M bölü M A yaptığımız zaman gramım doksan, suyun M A'sı on sekizdi. O zaman kaç mol gelmiş oluyor? beş mol gelmiş oluyor. Peki biz suyumuzu kaç mol bulmuştuk tepkimede? bir mol. O zaman bir mol için bulduğumuz ısı eksi on buçuk ya daha doğrusu on buçuk kilokalori ise peki bize bulduğumuz mol beş moldü. beş molde ne kadardır? Bu da elli iki buçuk kilokaloridir. Şimdi yoğunlaşma ısısı kaç kilokaloriymiş? elli iki buçuk kilokalori gelir buradan beş ile çarptığımızdan. Evet, yanlış yapmadım. Ya da şunu da yapabilirdiniz. on sekiz gram için derdik ki on buçuk kilokalori ise işte doksan gram için ne kadar kilokalori de buradan da çıkabilirdi. Mole de çevirme yapmanız zorunluluğunuz yok arkadaşlar. Geldik bir diğerine ve son sorumuza buranın. Biraz uzun sorumuz. üç tane tepkime vermişiz. Şu tepkimeyi istiyoruz ve bu tepkimelerle ilgili öncüller vermişiz. Hangileri doğrudur diye sormuşuz. Hadi bir başlayalım. Önce şu elde etmeye çalışacağımız bir tane tepkime var. Bunu elde edelim. Birinciyi ne yapmam lazım? iki ile çarpma yapmam lazım. iki tane N H üç lazım. Şu tepkimeyi yazalım bu sefer alt alta. iki ile çarpıp tersinden yazıyorum. iki tane N H üç.
iki ile çarptım N iki geldi. iki ile çarptım üç tane H iki geldi. Peki delta H'ım ne burada benim normalde? Birinci tepkimede eksi on bir kilokalori ürüne yazdığım için. Şimdi ne olacak delta H'ım ters çevrildiği için artı iki ile de çarpmış oldum tepkimi yirmi iki kilokalori. Birinciden gelen bu. Peki bana oksijen lazım. Oksijeni bir şimdilik es geçiyorum. iki tane N O lazım. Hangisinden gelecek? İkinci de yine ne yapmam lazım? iki ile çarpma yapmam lazım. Üründe mi? Üründe. O zaman iki ile çarpıp aynı yazıyorum. iki ile çarparsam yine N iki gelecek. iki ile çarptım O iki geldi. Sonra iki ile çarptım iki tane N O. Bunda delta H'a girenlere yazılmış. Yani normalde delta H zaten yirmi bir kilokalori artı halde burada. Biz de aynı bıraktık. iki ile çarptık. iki ile çarpılmış hali artı kırk iki kilokalori. Geldim sonra suyumuza. Suyumuz burada üründe üründe ama bana üç tane lazım. Bu tepkimeyi üç ile çarpıp aynı bırakacağım. Yani üç tane H iki, üç ile çarparsam üç bölü iki O iki, üç ile çarptım üç tane H iki O. Peki şu anda delta H'ım zaten ne? Eksi altmış sekiz. Bunu da üç ile çarpılmış haliyle yazıyorum. üç ile çarparsak yirmi dört, on sekiz, iki yüz dört. Yalnız bu eksi. Buna ben zaten dokunmadım işaretini. Peki bu durumda bunları alt alta topladığımız zaman kimler gidiyor? Bir bakalım. N ikiler birbirini götürdü. H ikiler birbirini götürüyor mu? Götürdü. Evet, yukarıdan ne geldi? iki tane N H üç geldi. Şunları toplarsak bir buçuk bir daha iki buçuk yani beş bölü iki O iki geldi. iki tane N O ve üç tane de su geldi. İstediği tepkimeyi elde etmiş olduk gördüğünüz gibi. Şimdi delta H'ım nedir buradan? Delta H'ıma da bir bakalım. Şurası dört, altmış dört çıkarsak buradan yüz kırk geliyor. Ama eksi yüz kırk, eksi yüz kırktır delta H toplamı. Evet, bunu bulmuş olduk. Şimdi öncülerimize bakalım. Eksi çıktığına göre egzotermiktir. Doğru. Delta H'ım eksi yüz kırk kilokalori. Evet, onu da doğru. bir mol N H üçün yanmasında yetmiş kilokalori ısı açığa çıkıyor demiş. Peki bizim tepkimede katsayımız kaç? iki mol. Biz iki mol iken ne kadar entalpi bulduk? Isı açığa çıktığını bulduk. Eksi yüz, daha doğrusu ısı açığa çıkar dediği için ısı artısını yazalım şuraya. yüz kırk kilokalori buldum. Peki bir mol olmuş olsaydı bu ne kadardı? Buradan ne gelir yarısı? yetmiş kilokalori ısı açığa çıkar. Bu da doğru olmuş oluyor.